25 Kasım 1960'larda Dominik diktatörlüğüne karşı insan hakları ve demokrasi mücadelesi veren halkın sembol isimlerinden Mirabal kardeşlerin hükümetin hedef göstermesinin ardından öldürüldükleri gün olarak tarihe geçti.
Mirabal kardeşlerin öldürülmelerinin ardından Dominik Cumhuriyeti'nde tepkiler yükseldi ve direnişin güçlenmesiyle diktatörlük devrildi. 1981 yılında Kolombiya'da bir araya gelen Latin Amerikalı ve Karayipli Kadınlar Kongresi'nde Mirabal kardeşlerin anısına 25 Kasım tarihi Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü olarak ilan edildi.
Latin Amerika'nın ilerici kadınlarının bu kararı aslında faşist diktatörlüklerin şiddetine karşı kadınlar cephesinden bir mücadele ilanıydı. 1981'den beri 25 Kasım kadına karşı şiddetle mücadele etme günü olarak anılıyor. 1999'da ise Birleşmiş Milletler bugünü resmi olarak kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan etti.
Bugün, kadına yönelik şiddetin devlet şiddetiyle nasıl iç içe geçtiğini gösteren ve kadın dayanışmasının şiddetle mücadelede en önemli dayanak olduğunu ifade eden bir gün olarak tüm dünya kadınlarının sokaklara çıktığı bir gün. Dünyanın her yerinde kadınlar bugün için eylemler, yürüyüşler ve kongreler düzenliyor.
Ülkemizde de kadınlar dünyanın geri kalan ülkelerinde olduğu gibi 25 Kasım'da çeşitli etkinlikler düzenleyerek, taleplerini hep bir ağızdan dile getirerek kadın mücadelesinin bir meşalesini ellerinde tutuyorlar.
Bugün bu birlik ve mücadele gününün hayatımızdaki yakıcılığına bakacak olursak, şiddet, baskı, cinsiyetçilik her yerde artmakta ve bütün bunların üniversitelerdeki etkileri de gözler önünde. Akademide her kademede yaşanan cinsel, psikolojik, fiziksel şiddetin kurum itibarı gerekçesiyle üzeri örtülüyor.
Cinsiyetçi dil akademide hala mevcut. Kadın bilim insanlarının çalışmaları gölgede bırakılıyor. Akademide yer edinebilmesi için eşit koşullar bulunmuyor. Hükümetin de toplumsal cinsiyete yönelik politikaları bu eşitsizliği daha da derinleştiriyor.
Özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin 2010'da ilk imzacılarından biri olan ülkemizde bu sözleşmenin uygulama noktasında herhangi bir adım atılmıyor, aksine giderek artan şiddeti önlemekten ziyade sözleşmenin aile yapımızı bozduğu bahanesiyle içi daha da boşaltılmak isteniyor.
Kadın mücadelesinin önünde şiddetin ve eşitsizliğin destekçisi konumunda duran hükümetin saldırılarına karşılık pandemi koşullarında bir araya gelip mücadele ettik ve bugün hükümetin bu saldırısına geri adım attırabildik.
Gücümüzü şiddetin olduğu her yerde
İstanbul Sözleşmesi'nin iptalinin karşısında mücadelesinde direnen kadınlardan.
Cinsel tacizi önleme biriminin ODTÜ'de kurulabilmesi ve aktifleşmesi için örgütlü mücadele eden ODTÜ'lü kadınlardan alıyoruz.
Taciz önleme birimlerinin aktif olarak kullanılmasını, bu birimlerin okul tarafından tanıtımının yapılmasını ve yeterli bütçenin sağlanmasını istiyoruz.
Cinsiyetçi uygulamaların son bulduğu, giriş çıkış saati denetiminin ve savunma cezalarının olmadığı yurtlar istiyoruz. Eşit bir akademi ve özgür bir kampüs istiyoruz.
Bugün Türkiye'nin farklı yerlerinde de olsak, pandemi koşulları bittikten sonra döneceğimiz okulumuzun eşitsizliğin unutulduğu, şiddetin olmadığı ve cinsiyetçiliğin bilinmediği bir üniversite olması talebiyle yan yana gelmek için ODTÜ Hazırlık öğrencilerini ortak taleplerimiz etrafında birleşmeye çağırıyoruz.
Şiddetsiz, eşit ve özgür yaşamak için, sesimizin daha güçlü çıkabilmesi için hiçbir hakkımızdan taviz vermeden örgütlü mücadelemizi ve dayanışmamızı büyütelim. Şiddet her yerde, çözüm örgütlü mücadelede.
Şiddet her yerde, çözüm örgütlü mücadelede!
Şiddet her yerde, çözüm örgütlü mücadelede.